Sigarayı bir anda bırakmak doğru mu?
Nikotin bağımlısı hale getirmesidir.
Dependent on nicotine, and then when you stop, the adrenal glands can crash and burn and create a lot of health problems.
Bıraktığınızda adrenal bezleri bozulabilir, yanabilir ve birçok sağlık problemi
All right?
Oğlum bu MasterChef'te yarışmıyor mu ya?
oluşturabilir.
Now, I recommend that you do stop.
Sigarayı bırakmanızı tavsiye ediyorum. Ama bu doğru
He, doğru yöntemle. 4 dakika dur izleyeyim şunu ya.
olarak belirtmeliyim ki sigara içmiyorum ve ikinci olarak belirtmek istediğim sigara içilmesini tavsiye etmiyorum.
First of all, I want to tell you I don't smoke. Number two, I don't recommend smoking. In this video, I want to talk about a very specific thing that relates to stopping smoking
Bu videoda sigaranın aniden bırakılması sonucu oluşan özel durumlar hakkında konuşmak istiyorum.
Konuş bakalım.
Size kesinlikle sigarayı bırakmanızı tavsiye ediyorum.
suddenly. Now, I highly recommend you do stop
Tamam.
Ancak bunu doğru bir şekilde yapmalısınız.
smoking, but you have to do it correctly.
Nasıl yapacağız baba?
Because what I've observed many, many, many
Çoğu kronik sigara bağımlılarını gözlemlediğinizde
Ben
people that are chronic smokers, they stop suddenly,
sigara içmeyi aniden bıraktıklarında karın bölgesinden kilo
onu önce de hallettim.
they start gaining weight in the stomach, high levels of hormones, they start having problems with the heart, blood pressure, blah, blah, blah.
aldıklarını fark edersiniz. Bu yüksek adrenalin hormonudur. Yüksek kan basıncı veya tansiyon türü sağlık problemleri yaşamaya başlarlar.
Now, a lot of people don't have that problem, but I've observed a lot of people who do have that problem, and it has to do
Birçok insan aksine bu problemi yaşamaz ama yaşayan çok insana da şahit oldum. Bunun
6 yıl önce yayınım bu saatlerde. Sigarayı bırakır mısın bırakmaz mısın? Bırakırım bırakmam ama o göbek bölgesi böyle davul gibi oldu şimdi işte. Ona götürmeye çalışıyoruz. Yine başıma ne gelse chatten dolayı geldi.
with nicotine.
sebebi nikotindir.
So let's talk about nicotine.
Şimdi biraz nikotinden bahsedelim.
Nicotine is a drug that triggers
Nikotin, nörotransmitterler olarak adlandırılan bazı vücut kimyasallarını
Aa, nörotransmitter.
called neurotransmitters.
tetikleyen bir uyuşturucu maddedir.
Now, what is a neurotransmitter?
Peki nörotransmitter nedir?
Neurotransmitter is a hormone-like chemical
Neymiş?
Nörotransmitter, sinir sisteminde dolaşan kimyasal benzeri bir hormondur.
that travels through the nervous system.
Hormonlar, kanlar aracılığı ile oluşan kimyasallardır.
Hormones are chemicals that travel through the blood.
Tamam.
Nikotin, adrenal bezlerin ve vücudun diğer kısımlarının uyarılmasıyla ilgili olan bazı nörotransmitterleri tetikler.
So triggers neurotransmitters have to do with the stimulation of the adrenal glands and other body parts. Okay?
Adrenalden biraz sonra bahsedeceğiz.
So we're going to talk about the adrenal.
Baba ne diyor? Nasıl bırakacağız amına koyayım? Onu söyle ya.
Kronik sigara bağımlıları fazla nikotin aldıklarında adrenalleri tetiklemeye başlarlar ve bir noktadan sonra sigara içerken rahatladıklarını hissedebilirler.
Over time, chronic smokers with a lot of nicotine start to trigger the adrenals, and to the point where you can feel relaxed when you're smoking, because nicotine opens up or vasodilates the arteries in the heart, called coronary arteries, main arteries on the heart.
Çünkü nikotin kalbin etrafındaki ana damarlar olan koroner atardamarı açar veya genişletir.
So you can actually feel like you can relax when you smoke.
Böylelikle sigara içerek rahatladığınız hissine kapılırsınız.
It's kind of weird, isn't it?
İlginç, öyle değil mi?
And it also relaxes the bronchial tubes.
Bu aynı zamanda bronş tüplerini de rahatlatır.
So when you breathe and smoke, you
Dumanı soluduğunuzda içinize
Nigma mı bunu seslendiren abi?
çektiğinizde nikotin ile daha rahat nefes alırsınız.
can feel like you can breathe better with nicotine. It's not the smoke, it's the nicotine that opens up the bronchial tubes.
Bronş tüplerini açan sigara dumanı değil, aslında nikotindir.
So this is all initially when you start smoking, but over time it becomes a lesser effect.
Bu sigaraya başladığınız dönemde sadece başlangıçta oluşur. Zamanla daha az etki göstermeye başlar. Böylelikle aynı etkiyi elde etmek için gün geçtikçe daha çok nikotine ihtiyaç duyarsınız.
So you need more and more nicotine to create that effect. So people generally smoke to
Ya.
Bu yüzden insanlar stresi azaltmak için sigara içerler ve gerçekten rahat hissedebilirler.
reduce stress, and they can actually feel calm. What's happening is it's a drug that's manipulating certain chemicals, giving the illusion that you feel stress going down when really it's going up.
Gerçekte olansa uyuşturucu bir maddenin bu belirli kimyasalları manipüle ederek size stresinizin azaldığı yanılsamasını hissettirdiğidir. Aslında artmaktadır.
All it's doing is opening the blood flow to the heart and opening up the lungs, but creating a lot of other issues for the rest of the body.
Tüm yaptığı kan akışını kana doğru açmak ve ciğerlerinizi açmaktadır. Fakat bunu yaparken vücudunuzun geri kalanı için birçok sorun yaratmaktadır.
Now, what happens with nicotine over time is the receptor that
Zamanla nikotin etkisiyle adrenallerdeki,
Yakacağım şimdi bir tane. Çok uzattı ya.
receives that chemical in the adrenals, the brain, and other parts of the body, starts to become downweighted or desensitized or resistant
beyindeki ve vücudun diğer kısımlarındaki kimyasalları alan reseptörler azalır, duyarsızlaşır ve dirençli hale gelirler.
Benzer şekilde çok şeker yediğinizde de şeker veya insülin reseptörleri azalırlar.
O da var. Doğru.
Buna insülin direnci denir. Fazla şeker tüketimden olduğundan iki tip diyabet türüdür. Benzer şekilde fazla nikotin olduğunda vücudunuz adapte olmaya veya nikotini reddetmeye çalışacaktır. Bu vücudu daha çok absorbe etmemeye zorlayacak.
Size bir şey söyleyeyim mi? Bak yemin ediyorum bana böyle geldi ya da suçlu hissettiğim için mi? 5 dakikalık video böyle sanki 45 dakika geçmiş gibi hissediyorum şu an.
Belirli bir aşamada bu nikotin reseptörleri duyarsızlaşır ve nikotinin içeri geçmesine izin vermezler. Vücudunuz, adrenal bezleriniz aynı zamanda stres bezleriniz nikotine o kadar bağlı hale gelir ki soğuk hindi yöntemiyle kesin ve aniden sigarayı bıraktığınızda bu reseptörler oldukça azalır.
Heh. Çocuk o yüzden demek ileride yolladı bunu.
Nörotransmitterlerin ani bir kayma yaşarsınız ve
Ani bir kayma yaşarsınız ve
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
aniden çok aşağı seviyeler. Bu ailesine çok bağlı bir çocuğa sahip olmak, ailenin 20'li yaşlarına kadar çocuk için her şeyi yapması ve bu çocuğun evden atıldığında hiçbir yeteneği olmadığı
Türkiye. <laughs>
hayatta kalaması gibidir. Asıl nokta nikotinin adrenalleri nikotin bağımlısı hale getirmesidir. Bıraktığınızda adrenal bezleri bozulabilir, yanabilir ve birçok sağlık problemi oluşturabilir. Sigarayı bırakmanızı tavsiye ediyorum.
Abi Allah'ını seviyorsan anladık amına koyayım.
Ama bu doğru bir yöntemle olmalıdır.
Tamam.
Nasıl mı yapmalıyız? İlk olarak sigara bırakmadan önce, bırakırken, içerken veya bırakma sonrasında nörotransmitterleri oluşturacak ham maddeleri yerine koymalısınız.
Heh. Cam nötrotransmitterin. Nasıl koyacağım onu?
Bu belirli maddeleri eczaneden alabilirsiniz.
Adam sigarayı bıraktırıp ilaç bağımlısı yapacak amına koyayım. Benim babam sigara içmeyeceğim lan dedi. Yırttı attı, 11 senedir içmiyor, 15 senedir ya.
Alanin, sitozin ve bir dopa alabileceğiniz 3 amino asittir.
<laughs> Amino asit falan aldırıyor oğlum.
Bu
Lan sporda yapıyoruz. Acaba sigarayı bıraksak mı şu dayının şu ifadesiyle?
rezerv oluşturmanızı sağlayacaktır. Böylelikle sigara bıraktığınız geçiş sürecini adrenal problemleri ve kilo alma oluşmadan atlatabilirsiniz.
Oo.
B vitamini bu nörotransmitterlerin üretilmesinde öncü olduğundan oldukça önemlidir. B vitaminlerinizi eczaneden sentetik olarak değil, besleyici mayalardan almanızı öneririm. Yöntemimiz bu şekildedir. Şimdi ana fikri özetlediğimizde, birisine aldığı kilolar sorulduğunda sigarayı bırakmalarından kaynaklandığını söylerler. Bu fazla yemeyle alakalı olabilir.
Doğru. Evet.
Fakat çoğu zaman bu durum uzun süren sigara bağımlılığı nedeniyle iyileşmeyen adrenal bezleriyle ilgilidir. Umarım bu video size yardımcı olmuştur. Bir sonraki video.
Valla reis. Aynı adam mı bu? Bir dakika bir şeye bakacağım.
Bugün vücudunuzda besin eksikliği olduğunu gösteren 13 işaretten.
Bence Doktor Erik'in bir sıkıntısı yok arkadaşlar. Bunun dublajını yapan adamda sıkıntı var ya. Çok tek tonda konuşuyor ya. Depresyon nedeni.
Bu söyleyeceklerim size biraz ilginç gelebilir. Beyinde gözlenen serotoninle alakalı kimyasal bir dengesizliğin depresyona neden olduğuna dair hiçbir kesin mi? Uykusuzluk
Yok baba, buraya direkt Türkiye yazdığında otomatik olarak reçete çıkıyor zaten. Şimdi sen bunu kendi refah seviyende yorumluyorsun anasını satayım. Buraya böyle yazıyorsun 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 çiziyorsun. Küçümsediğim için söylemiyorum bakın. Asla bilime karşı gelmem. Doktorlarımız, profesörlerimiz her şeyden üstün. Ama burada çok daha <laughs> bunu bize göre yaptığım işler çok değişiyor. Buraya bir sürü şey yazman lazım yani. Bıtık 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 bıtık. Tamam hani anladım, vitaminler falan baksana, nöronlar bilmem neler. Depression, contrition, research did not show depressed people had different levels. Ki neredeki people'ın stres seviyesi o? Bunlar aslında bir ara böyle harbiden değerli hocam falan diyorlar ya, biz galiba ayıp ediyoruz. Katkınız Merhaba.
Merhaba.
Değerli hocam, biz ülke olarak depresyondayız. Bak. Bunlar niye bot yorumu gibi? Herkes ne kadar antidepresan başlamadıysanız sakın başlamayın. Kullanıyorsanız azaltarak bırakın, yoksunluk yaşamayın. Kendi haline bırakın. Zaman düzelecektir. Egzersiz yapın. Soğuk duş alın. Kardeşim zaten yapabilse yapılırdı. İnsanın kolunu kaldıracak takatı bile olmuyor. Eve bir spor cihazı al. Boş yapmayın. En önemlisi uzun süre stres ve üzüntü var. Stres her şeyin temeli bu arada, cidden şaka bir yana. Evet, iyi adam belli. Bunu bir ara bir inceleyelim lan. Hepsi aynı sıkıcılıkta değilse mutlaka izlenmeli bu bir kanal. Ne güzel baksana. Tartar çözümü. Bak benim serüvenimi yapmış. Egzersiz öncesinde sonrasında işte sırasında sonrası yapılması gerekenler. Oruç hakkında gerçekler. Kırmızı et. İşe yarıyor mu? Biyotin mesela yarıyor mu? Oo. Kim bu adam? Niye bu adama güveniyoruz? <laughs> Doktor diye yazınca herkes doktor mu oluyor? Aralıklı oruç. Abi cidden çok bilgilendirici videoları var. Hemen izleyesin geliyor ama sıkılıyorsun hemen. Evet, bir tık öyle işte. Biz zaten o yüzden cahil kaldık. Sıkılıyoruz baba. Çünkü sürekli eğlenmek istiyoruz. O kadar çok derdimiz var ki sürekli eğlenip onları unutmak istiyoruz. Abi çok ünlü doktor ama biraz ayrı. Sen nereden çıktın da bana bu videoyu attın amına koyayım? Climb'dan beri ghostluyorsun. Krenberg miydin? Kendini limon tayfadan ilan ettin. Bir de bir yayın içeriğimi düzenliyor oradan ya. Ana kanalı bu falan diyor. Ben de hani nokta nokta her şeyim. Tokatlı abi. Sen Tokatlı mısın? Tamam işte. Tokatlıydın zaten. Tahammül seviyemiz çok az. <laughs> Örnek A1. Neyse arkadaşlar, o yüzden şimdi doğaçlama bir şekilde dünyanın böyle bu bilgileri falan siktir edeceksiniz. Bu bilgilerin bir önemi yok. Önemli olan o ne diyor. O ne diyor testi.